Nur topu gibi bir gündemimiz var. Rezil bir gündem. Lafı eğip bükmeyi sevmem. Lafı dosdoğru söylemek gerekir. Tribünlere oynamadım meslek hayatım boyunca. Bugün de oynamayacağım. Öyle sağa sola kıvırmak da yok. Hakikati tüm çıplaklığıyla konuşmaktan başka çare yok. Ve bir parça da öfkeliyim. Öfkemin sebebini de sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Haberiniz olsun. Bu yayın önemli. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Hakikaten bizde olsun. Gençlerin gözü kulağı mutlaka bizde olsun. Aileler de çocuklarını haberdar etsin. Fırsatları varsa bu yayını izlesinler. Altını ısrarla çiziyorum. Ha fırsatları yok, izleyememişler. Sonradan mutlaka alın çocuklarınızı, oturun ve bu yayını izleyin, izlettirin. Dedim ya, nur topu gibi bir gündemimiz oldu. Bir velet çok ahlaksızca bir iş yaptı. Ve bunu sosyal medyadan paylaştı. Bu ahlaksız işinin faturası yüz binlerce İmam Hatip Lisesi öğrencisine kesildi. Ve şu anda gündem bu ahlaksız değil, İmam Hatipler. Birileri bu ahlaksızı vesile ederek İmam Hatiplere küfrediyor, hakaret ediyor, aşağılıyor, demediğini bırak. Bu çocuk bir ahlaksız. Bize şunu tartıştırmıyorlar. Şimdi bugünkü manşetimizi bir versene. Şu konuyu tartışamıyoruz. Bu çocuk, elindeki fotoğrafa hiç bakmayın. O ahlaksızlığı kime yönelik işlediğine hiç bakmayın. Unutun bunları şimdi. Bak, unutun. Bir öğrenci, bırakın hangi okulda okuduğunu şunu, bunlar hepsini unutun. on yedi yaşında birisi eline aldığı fotoğrafı, o hareketi anlatamam bile yani. Ben nasıl anlatayım? Siz gördünüz o, o hareketi yapıp sosyal medyada paylaşabiliyor. Bak buradan okuyacaksın. Bir, birincisi bu. Buradan okuyacaksın. Öbür konuya geleceğiz. on yedi yaşındaki bir çocuk sınıfın ortasında o hareketi yapıyor. O iğrenç, o rezil hareketi yapıyor. Bunu yaparken utanmıyor. Paylaşırken hiç utanmıyor. Burada bir garabet yok mu şimdi? Bir tanesi atmış, Turgay abi sen ne ara şöyle oldun, böyle oldun. İşte o çocuk iyi. Bunu diyen izlemesin. Lütfen izlemesin. Yani ben bunları söyledikten sonra bana olan muhabbeti azalacaksa lütfen buyursun azalsın. Hiç kimsenin bu tür meseleler sonrasında cahilce yorum yapma hakkı yok. Çünkü burada yüz binlerce İmam Hatipli hedef alındı bugün. Bunun üzerinden kutsalların hedef alındı bugün. Yok öyle. Abi sen ne ara Atatürkçü oldun? Konumuz bu muydu? Engelledim. Gitsin izlemesin beni. Orada bir sürü çocuk var. Yayınlamayacağım görüntüyü. Orada bir sürü çocuk var. Onların içinde bu iğrenç rezil hareketi yapıyor ve bir de bunu sosyal medyadan paylaşıyor. Ahlaksızlığını yay- yayıyor. Bak fotoğrafı falan unutun. Her şeyi unutun. Dön öbürüne. Utanmaz rezil bir başka ahlaksız camiye gidiyor.
Kurmuş çilingir sofrasını, koymuş alkolü, fotoğraf paylaşıyor. Hadi bir de gelin beni bulun diye artistlik yapıyor. Rezilliğini, ahlaksızlığını paylaşıyor. O da on dokuz yaşında. Öbürü Kur'an-ı Kerim'e röveşata atıyor, çekiyor. Tekmeliyor Kur'an-ı Kerim'i. O da Anadolu Lisesi'nde. O ahlaksızlığını bir de paylaşıyor. Camide içki içene tepki veriyoruz. Vereceğiz. Kur'an-ı Kerim'i tekmeleyen o hayvana tepki vereceğiz. Bu alçak, bu ahlaksıza da tepki vereceğiz. Vermek zorundayız. Şu çıkıp deseydi ki ben Atatürk'ü sevmiyorum. Öbürü deseydi ki ben Kur'an'a inanmıyorum. Öbürü deseydi ki ben camiyle işim olmaz. Bize ne diyebilirsin? Sen Atatürk'ü sevmeyebilirsin. Sen Kur'an'a inanmayabilirsin. Senin camiyle de işin olmayabilir. Buralarda sorun yok. Ne yapacaksın? Yani her birinin gırtlağına çöküp zorla inan mı, zorla sev mi diyeceksin. Dolayısıyla meseleyi buradan tartışamayız. Meseleyi tartışacağımız yer başka yer. Bu üçü de Kur'an-ı Kerim'e tekme atan çocuk da, camiye çilingir sofrası kurup bu rezilliği yapan çocuk da, şu Atatürk'e ahlaksızca, rezilce o hareketleri yapan bu çocuk da artık toplum içerisinde rahatça dolaşamayacak. Hayatları kaydı. Hatırlıyorsunuz vaktiyle diyor ki, bak hikaye tam aklımdan gitti. O zemzem kuyusuna bevleden o. Ya öyle bir şey yapayım ki kıyamete kadar adım anılsın. Yani zemzem kuyusuna işiyor, o da gidiyor zemzem kuyusuna işiyor. Hala konuşuyoruz. Ha sen miydin lan o Kur'an-ı Kerim'e röveşata atan? Terbiyesiz, kalk git buradan. Ha sen miydin Atatürk'e o hareketi yapan? Defol git buradan. Bu çocuğun, bu çocuğun okulda yaptı bu hareketi. Artık o okuldan uzaklaştırılması gerekir. Nokta. Bitti. Hangi okul alır? Hiçbir okul almaz. Kesin açıktan okusun. Öbürü İmam Hatiplere hakaret ettiğinde kıyameti koparıyoruz. Konu, konu ahlaksızlık. İçinden çıktığın toplumun örfüne, adetine, geleneğine, inançlarına, değerlerine, kutsallarına küfredemezsin, hakaret edemezsin. Nokta. Küfredemezsin. Bir kez daha söylüyorum. İçinden çıktığın toplumun, içinde yaşadığın toplumun örfüne, adetine, geleneklerine, inancına, dinine, değerlerine, kutsallarına küfredemezsin. Ayet var ya, bu konuda ayet var. Bunları göz ardı edip oradan ahkam kesiyor. Turgay Güler sen ne ara? Hiç kimse kusura bakmaz. Haksızsam söyleyin yani. Okulda Atatürk'ün fotoğrafını alıyor, o iğrençliği sergiliyor. Oradan biri de yine de çektiriyor. O İmam Hatip logosunu gizle bari diyor. Bir de gizlemiyor, bir de böyle yapıyor. Eğer buna tepki koymazsan, bak biz doğru olanı yapacağız. İlkeli olacağız. Erdemli olacağız. Dürüst olacağız. Tıpkı peygamberimiz gibi. Hani Hazreti Peygamber'in sünneti. Sünneti seniyeye riayet ederim. İşte falan. Hazreti Peygamber'in sünnetini say. Başlıyor. Sarık, dişleri misvaklamak. Tamam bunlar da sünnet. Tamam eyvallah koyalım köşeye.
Yalan söylemezdi. Kibirli değildi. Selam alırken aleykümselam yapmazdı ya. Çevirdi mübarek bedenlerini, göz göze gelir öyle selamını alırdı. Aksini kibirden bilirdi ya. Güzel ahlaklıydı. Kimseye küfretmezdi. Yardımseverdi. Tatlı dilliydi, güler yüzlüydü, tebessümü yüzünden eksik etmezdi. Say sayabildiğin kadar. Ama şekle sığdırdık. Ha, vaaz falan vermiyorum. İlahiyatçı falan de- değilim. Ama dinimi de biliyorum. Hiç kimse şuradan bakmıyor. Bakıyorum. Şimdi Atatürk'le sorunu olanlar bu meseleyi alkışlıyor. Ya burada konu Atatürk değil. Burada konu Atatürk değil. Burada bir Atatürk eleştirisi yok. Burada bir terbiyesiz, ahlaksız öğrenci var. O yaptığı hareket, onu kayda alması, sonra milyonlara izlettirmesi, ahlaksızlığını kabul edilebilir bir şey değil. Anlayın bunu artık ya. Bu kabul edilebilir, kabul edilebilir bir şey değil. Okullarda küfürden geçilmiyor. Bütün okullarda, bak söyleyeyim, eğitim sistemimizde bir problem var. Lafı eğip bükmeyeceğim. Böyle dümdük söyleyeceğim. Eğitim sistemimizde problem var. Çocuklarımızı yetiştiren öğretmenlerde problem var. Okullarda problem var. Müdürlerde problem var. Sosyal ailelerde problem var. Sosyal medya yetiştiriyor çocuğu. Çocuk yemek yesin diye eline telefon veriyorlar. Eline telefon verip, bak şu telefon yuva olmuş, kreş olmuş, dadı olmuş, anne olmuş, baba olmuş. Ana baba yok ortalıkta. Çocuğunu oyalamak için eline cep telefonu veriyor. Kimse sormayacak mı? Bu sınıfta bu telefonlar niye çocukların ellerinde? Niye yasak değil? Bir yasak geldi zannediyorum. Yasaksa niye uygulanmıyor? Yasaksa niye uygulanmıyor? Çocuklar okula cep telefonlarıyla niye gidiyor? Sınıflarda cep telefonları niye var? Bak dünya dünyada gelişmiş ülkeler bununla mücadele ediyor. Dünyada gelişmiş ülkeler bununla mücadele ediyor. Ya şurada oyun ya. Çocuk oyunu zannediyorsun. Çocuğun indiriyor. Reklamları var. Önünde arkasında reklamları var. Öyle böyle değil. Rezil reklamlar. Bunlara bir denetim yok. Okullara bir denetim yok. Küfretmek artık sıradanlaşmış. Ana, avrat, çocuklar birbirine küfür ediyor okullarda ya. Bak buralarda problem var. Bir yerde yanlışımız var. Bir yerde hatamız var. Bir yerde düğmeyi yanlış ilikledik. Ve bu büyüyerek, katmerlenerek gidiyor. İsterseniz doğruyu söylemeyeyim. İsterseniz tribünlere oynayayım. Ama kaybediyoruz. Neslimizi kaybediyoruz.